Değerli futbolseverler, Bülent Demirlek YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Esra Demirlek ve değerli eşim Bülent Demirlek ile beraber yayınımıza başlıyoruz. Hocam, dün akşam oynanan Göztepe-Trabzon maçının 7. dakikasında Göztepe'li futbolcu Miroshi'nin bir pozisyonu vardı. Değerlendirir misiniz?
Evet, öncelikle herkese iyi haftalar diliyorum. Tüm spor severlere, tüm futbolun içerisindeki bileşenlere, herkese sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hemen pozisyonlara geçiyoruz. 7. dakikada Göztepe'li Miroshi'nin gösterilen sarı kart öylesine bir pozisyondu ki hatırlayalım şöyle. Sağ taraftan futbolcu, Trabzonsporlu futbolcu gidiyor ve Miroshi direkt gelip sert bir şekilde bir müdahalesi var ve burada sarı kart kararı hakemin doğruydu. Ve hep söylüyorum daha önceki yayınlarımda da maçın daha başlangıcında hakem verdiği bu kartla esasında tüm kamuoyuna, futbolun bütün bileşenleri şunu diyor. Seyirci dahil, televizyon başındaki ve futbolculara kimseyi affetmeyeceğim. Sert müdahalelerde kartını kullanacağımı hissettirdi.
30. dakikada Göztepe'li futbolcu Helaton ile Trabzonsporlu Onuachu arasında yine bir pozisyon yaşandı.
Evet, futbolda en önemli şey sağlık. Futbolcuların sağlığı, sporcuların sağlığı çok önemli. Burada tabii Göztepe'li Hamilton yüksek bir sporcu, uzun boylu bir sporcu ve rakip cezanın içerisinde Trabzonsporlu Onuachu'yla futbolcunun öylesine bir pozisyon oldu ki rövaşata gibi ya da voley gibi diyeyim vurma, ama tabii ki Onuachu yan tarafında olduğunu biliyor ama ayağının bu şekilde kaldırarak direkt bir teması oldu. Allah'tan sporcunun sağlığına şiddetli bir şekilde zararı olmadı. Kendisi de döndü, oyuna döndü. Kontrolsüz bir şekilde oynadığı için de burada göstermiş olduğu sarı kart doğru ve topla oynamış olmak sorumluluğu ortadan kaldırmıyor. Bu yüzden de her şeyin başı sporcu sağlığı.
Evet, üçüncü pozisyonumuz 41. dakikada Göztepe'li futbolcu Janderson ile Trabzonsporlu futbolcu Oligba arasındaki mücadele.
Evet, bu gerçekten güzel bir pozisyondu. Janderson ceza alanına girerken çizgi üzerine çok yakın bir pozisyonda, yani Oleyik Bey'le o özellikle umut vadeden bir pozisyonu engellediği için, sert bir şekilde düşürdüğü için durdurma pozisyonu var. Faul ve sarı kart burada da hakemin yapmış olduğu güzel uygulamalardan bir tanesi.
Dördüncü pozisyon. 44. dakikada yine bir kart vardı Trabzonsporlu futbolcu Ozan Tufan'a. Doğru muydu hocam?
Burada hayatım sarı kart yanlıştı. Neden yanlıştı? Açıklayayım. Göztepe'li futbolcu Arda çok abartı bir şekilde bu düşüşünde süslediği için herkes büyük bir darbe olduğunu falan zannetti ama sonrasında pozisyonun sadece faul olduğunu izleyenler de farkına varmıştır. Ozan Tufan'a burada gereksiz bir sarı kart göstermiş oldu hakem. Yani Arda'nın dönüşü, sıçraması, atlaması biraz abartı ve süslediği için de hani tabiri caizse cilalı köpük yaptığı için de burada sadece faul vermesi yeterli. Evet, bir faul var ama sarı kart uygulaması doğru değildi.
6. pozisyonumuz, pardon 5. pozisyonumuz hocam. Dakika 49'da hakem bir elle oynama kararı verdi. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, orada da Trabzonspor ceza alanı içerisinde bu Göztepe'lerin hücumunda ceza alanında itmeler, çekmeler, işte mücadeleler devam ederken o karambolün içerisinde bir elle oynama olduğunu hakem. Tabii ki burada izlediğimizde çok net gözükmemekle beraber burada hakemin kararına saygı duymakta fayda var. Ama ben orada özellikle bunu neden almanı istedim? Aynı zamanda da yardımcı hakemin bu pozisyonda bir bayrağı var. Offside gerekçesiyle bir bayrak kaldırdı. Ama pozisyonun offside'da uzaktan yakından bir alakası yoktu. Bu pozisyonu şaşırdım. Çünkü yani gereksiz bir pozisyon oldu. Belki yardımcı hakem orada offside olduğunu düşündü ama doğru bir karar vermediler.
Ve 6. pozisyonumuzda yine bir sarı kart söz konusu var. 72. dakikada. Ne dersiniz?
Evet hayatım, burada yine Onuachu'ya gösterilen sarı kart yanlıştı. Çünkü Onuachu yüksek bir sporcu ve müdahale yaptığı o pozisyonda daha küçük ve o pozisyonda fiziksel olarak uzun olduğu için arkasındaki Göztepe'li futbolcuyla mücadelesinde o dirseğin suratına doğru geldiğini görsek de vücut doğal pozisyonda. Yani burada önemli olan Onuachu'nun doğal pozisyonda mı vücudu? Evet, doğal pozisyonda. Onuachu'nun elleri yükselmiyor. Sadece faul verilmeli bir pozisyonda. Burada da sarı kart yanlış. Çünkü Onuachu, ya bir de şu var, bu yanlış verilen sarı kart sonrasında Onuachu dördüncü sarı kart sınırında olduğu için de bir sonraki maç oynayamayacak. Yani artık hakemler ekipleriyle ve bütün VAR'daki yardımcı hakem, dördüncü hakemle çok iyi bir koordine olması lazım. Ligin artık şampiyonluk boyutları başladı. Hatta Trabzonspor dünkü galibiyetiyle beraber bugün ligde ikinci sıraya oturdu. Yani o sarı kartların önemi, bir de futbolcu penceresinden maç başına anlaşanlar, ondan sonra transferlerdeki boyutlarda kazandığı paralar, her şekilde maçın primleri dahil olmak üzere burada bir futbolcunun hakem tarafından yanlış kart göstermesi sonrasında kesintiye uğramış olduğunu göreceğiz. Yani yanlış bir sarı kart uygulaması yaptı. Onuachu'ya gösterilen kart yanlıştı.
Peki hocam, 7. pozisyonumuz yine 74. dakikada bu sefer Göztepe'li futbolcu Radney'e bir sarı kart olayı oldu.
Evet, bu da biraz önceki tıpkı Onuachu'daki gibi özellikle almanı istedim. Bu da yanlış kararlardan bir tanesi. Bu yanlış sarı kartlardan bir tanesiydi. Çünkü tam dördüncü hakemin önünde oldu pozisyon, hatırlayın. Yani ve dördüncü hakemin önünde ve tam önünde olduğu için de Atilla Karaoğlan dördüncü hakem oydu. Hatta ona okey teşekkür ediyorum yardımın için gibi yaptı. Artık <clears throat> burada biraz önce aynı Onuachu için söylediğim gibi yani tıpkı burada da Radney'de dördüncü sarı kart sınırında olduğu için o da bir sonraki hafta tıpkı Onuachu gibi bir sonraki hafta kadroda yerini almayacak. O da biraz önce anlattığım boyutlardan dolayı bir mağduriyeti olacak. Yani bu kartlar altın değerinde, futbolcu açısından da hakem açısından da bu kartı gösteriyorsan pozisyon cuk oturmalı, net olmalı ve herkes tarafından bu sarı kartı deyip kabullenmeli.
8. pozisyonumuz 77. dakikada Trabzonsporlu Pina ve Göztepe'li futbolcu Juan arasındaki pozisyon.
Evet hayatım, <laughs> bu pozisyon gerçekten çok da böyle uzun süre beklenilen bir pozisyon oldu. Yani VAR tarafından 7 dakika içerisinde çözülemeyen bir pozisyon oldu. Yani Pina, Trabzonlu Pina, Göztepe'li futbolcu Yohan'ı cezanın içerisine girerken çok yakın bir noktada düşürdü. Sonrasında hemen hakem pozisyonda kırmızı kartını gösterdi. Bariz gol şansı dolayısıyla da acaba bariz gol şansı mı var ve daha sonrasında offside mı var diye VAR tarafından yaklaşık 7 dakika haber beklenildi. Bu artık dünyada yani oyunun temposunu düşürmekle ilgili birçok önlemler alınıyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde, Dünya Kupası'nda, UEFA Kupası'nda böyle beklemeleri olmadığını gözlemliyoruz. Ama Türkiye'de dünkü maçta yani inanılır gibi değil 7 dakikada bir offside çizgisi ve bir offside değerlendirecekler. Ondan sonra bariz gol şansını değerlendirme için bir VAR'da süre geçti. Ama burada pozisyonda zaten offside yoktu ve bakalım yani o pozisyonu hepimiz daha çok yeni olduğu için bariz gol şansının buradaki kriterleri oluşmuş mu? Bir kere bariz gol şansının önemli kriterleri var. Yani pozisyonun kaleye olan uzaklığı. Bu çok önemli. Birinci bakış açısı hakemin bu olmalı. Pozisyonun kaleye olan uzaklığı. İki, o pozisyonda forvet oyuncusunun savunma oyuncularıyla konumu çok önemli. Savunma oyuncuları neresinde? Yani o topa adam müdahale edebilir mi? Üçüncü olarak da topu forvet oyuncusu kontrol altına alıp alınmadığı ve son olarak da futbolcunun, forvet futbolcusunun yönü. Yani taç çizgisine doğru mu, korner çizgisine doğru mu, yoksa cezanın içerisine doğru dik mi gittiği boyutu yorumlamak anlamında burada gerçekten doğru bir karar verdi hakem Atilla Karaoğlan. Bariz gol şansı, kırmızı kart doğruydu. Tebrik ediyorum kendisini.
Ve gelelim hocam, dün hemen kısa bir video çekmiştiniz bununla ilgili. Kaleci Onana'nın pozisyonu.
Evet. Evet canım, burada şimdi vakit geçirmeye yönelik hareketten dolayı Onana bir sarı kart gördü. Ve tam o pozisyonun, aksiyonun devamında yine Onana, tabii hakem tekrar izlediğimiz zaman şunu gördük. İlk önce hakem dönüyor ve o esnada sarı kart gösterme boyutu Onana ile beraber Onana zaten bu kararı kabul etmiyor. Diyor ki hayır diyor, ben diyor kartı diyor hak etmiyorum dercesine tepkisi var. Ama burada Atilla Karaoğlan dönüp gittiği için sırtı dönüktü ama sonrasında yan yan gittiği zaman kaleciyle bir kontağı var. Kalecinin onu alkışladığını, hatta Onana da hakemin arkası dönük olduğu için alkışladı ama sonra hakemin ona baktığını görünce de alkışına devam etti. Yani protestosuna devam etti ve kararlı bir şekilde devam etti. Ve burada hakemlik otoritesini ve aynı zamanda küçük düşürücü hareket olarak sportmenlik dışı bir hareketten dolayı daha önce de sarı kartı olduğu için burada kesinlikle %100 çift sarı karttan atılması gerekiyordu. Bunu kabul edilmez bir hata olarak görüyorum ben. Hakem otoritesini, yani bu sadece alkışlamak değil, dokunmak, itmek, hakeme dokunmak, yani ve bu pozisyonlar hakemlerle yapılmaması gereken önemli pozisyonlardan bir tanesi.
Maçın seyrini de değiştirebilir.
Tabii ki de yani o pozisyonda Onana'nın atılması sonrasında yani ki orada çok mücadelede üst düzey olduğu anlardı. Yani onu bilemeyiz. Belki atılsaydı daha mı iyi olurdu, daha mı kötü olurdu. Ama sen hakem olarak bunları düşünmeyeceksin. Hakemin tek bir görevi var. Gördüğünü çalacaksın ve gördüğünü, yani kararın neyse onun arkasında duracaksın. Bunun ötesi renk görürsen, dakika görürsen, skor görürsen doğru karar veremezsin arkadaş. Bunun lamacını yok.
Ve hocam bir penaltı beklentisi oldu. Dakika 90+5. Göztepe'li futbolcu Olaitan'ın ceza alanında düşürüldüğü pozisyon.
Evet, bu da son dakika, inanılır gibi değil. Yani ben son dakikada 90+5'te Olaitan'ın Trabzonspor'u Batagov cezanın içerisinde sağ ayağı evet topa geliyor. Hatırlayalım, bir taraftan notlarıma bakıyorum. Ve burada topa müdahale ediyor. Bu doğru. Topa müdahalesi var. Off, yani bu sol ayağıyla da rakip Olaitan'ın direkt bacaktan içine alıyor. Yani burada bacaktan içine alıp net bir şekilde penaltı pozisyonunu hakem es geçiyor. Ayağını kıstırmış olması ve Göztepe futbolcuya da ayağını hareket ettirecek bir şans bırakmamış olduğu için ve devamında da futbolcunun bütün kriterlerini elinden almış oluyor. Ve burada Göztepe'nin net bir penaltısı son dakika verilmedi.
Ve gelelim Göztepe'li Rodney'in son dakikalarda oyundan çıkarılması süreci var. Görmüş olduğu kartlar gerçekten doğru muydu?
Ya dün görmüş olduğu her iki sarı kart da Rodney'in hatalıydı. Hakem gerçekten ikinci sarı kartları atması, ilk sarı kartta Rodney hava topuna çıkıyor. Hava topuna çıktığı zaman ki evet orada bir faul çalabilirsin ama bu kartlık bir hareket değildi. Yani kollar doğal pozisyondaydı ama o yüksek sıçradığı için, altta kaldığı için futbolcu bunu omzunda gördüğü için hakem burada bir şiddetli olarak gördü ki ama oysa ki pozisyonun bununla uzaktan yakından alakası yok. Sadece bir fauldü. Eller normal doğal pozisyondaydı. Göztepe'nin o birinci sarı kartı da, ikinci sarı kartı da orada orta sahada bir pozisyondu. Evet, burada bir temas var ama bir faul gerekirdi. Yani her faul sarı kart değil, her sarı kart olması da ne yaptı? Orada ikinci harekette yine sadece hakemin faul vermesi gerekiyordu. Ama ne yaptı? Çift sarıdan bir futbolcunun cezalandırmasını sağladı.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Maçın pozisyonlarını <laughs> değerlendirdiniz. Ağzınıza sağlık. Şimdi gelelim maçın hakemi Atilla Karaoğlan'ın performans değerlendirmesine. Karne notu alarak kaç verirsiniz?
Ya şimdi özellikle Atilla Karaoğlan sezonun ilk başından itibaren çok formda, çok da gerçekten iyi maçlar yönetti. Dün de esasında çok iyi maç yönetti başlangıçta, iyi başladı. Ama özellikle Atilla'nın dün en beğendiğim özellikleri, ilk önce pozitiflerden başlayayım, sonra negatiflerle ona bir değerlendirme notu vereceğiz. Sahada diğer bütün maçları izlediğimiz zaman birçok hakem artık VAR'a yaslanıyor. Yani görüyor pozisyonu, kendi o kararı üfleyip o yüreği, o cesareti göstermiyor. VAR'a bırakıyor ve ama Atilla Karaoğlan burada kendi kararlılığını kendi verdi. Yani bu çok önemli, takdir edilesi bir durumdu. Zaten olması gereken de budur. Hakem demek sahada kararı verendir. O yürekli, o duruşu sergiledi ve maçın genelinde bu kararlılığını hep devam ettirdi. Ve tüm kararları da bariz gol şansı da dahil hep kendi verdi. Genelde bariz gol şansı pozisyonunu hatırlayın. Yani birçok hakem orada oyna yapıyor veya işte görmezden geliyor. Top oyun alanı dışına çıktığı zaman o esnada VAR'a gidiyor ve VAR'la beraber karar veriyor. Ama burada da Atilla Karaoğlan kendisine olan güvenini, kararlılığını gösterip orada bariz gol şanslarını attı. Ama işte VAR'daki kişiler 7 dakika bekledi, onların suçu ama o kararı veren Atilla Karaoğlan'dı. Kaldı ki bu maç özellikle Fenerbahçe'nin bir gün evvel berabere kalmasıyla beraber kağıt üzerinde aynı zamanda ikinci yarıdaki maç kalitesiyle de haftanın en önemli maçlarından bir tanesiydi.
Yani ne oldu? Bakın Trabzonspor ikinciliğe oturdu. Ve çok futbol adına güzel şeyler oluyor. Yani orada üst tarafta ne kadar çok mücadele eden takımlar olursa işte Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, yarınlarda işte Göztepe, ondan sonra Samsunspor ve ligde ne kadar çok böylesine takımlar artarsa ligin kalitesi o kadar daha güzel olur. Burada da maça çok iyi başladı. Biraz önce söylemiştim. Çok doğru yerlerde bulundu. Açıları doğru, çok koştuğu için doğru açılarda bulundu. Bir kere Onana ihraç etmesi kabul edilemez bir hataydı. Onana'yı mutlaka çift sarı kartlara atması gerekiyordu. Evet, son dakikalarda kaçırdığı bir penaltı var. Ama bu maalesef ki, yani ben buna şöyle diyorum. Hem Galatasaray maçındaki son dakika penaltı, hem de dünkü Göztepe maçındaki penaltı ve burada var. Her ikisi de var. Hiçbir müdahalede bulunmadı. Bakın şu benim arkada en üstte görmedim, duymadım ve bilmiyorum işareti. Buradaki var arkadaşlar nedense herkes de müdahalede bulunmadı, görmedim, durmadım, bilmiyorum işaretini yaptılar. Ve burada biraz önceki Onana'nın pozisyona geri dönüyorum. Orada oldu ki de hakem bu kartı göstermedi, gösteremedi. Sen orada VAR olarak, aynı zamanda yardımcı hakem olarak, dördüncü hakem olarak kulaklığınız var arkadaş. Bas, kulaklıklı konuş. Seni Onana alkışlıyor. Belki hakem o insana bakar kör oldu. Mümkün mü? Mümkün. Ve bunları yapması gerekiyordu. Bu da mesela Atilla'nın en büyük handikaplarından ve takımıyla, yani oradaki kendi hakem takımıyla bunları yapmalılardı. Bu yüzden de ve son dakika ikinci sarı karttan Göztepe'li oyuncuya atması da hatalıydı ve Onuachu'ya da verdiği kart da hatalıydı. Yani böylesine bir FIFA hakeminin bu seviyedeki ve en önemli maçları yöneten bir hakemin bu hataları kabul etmek çok da doğru değil. Ben bu yüzden kendisine dünkü maç performansı olarak, bunu da eşim başlattı, 100 üzerinden veriyoruz arkadaşlar. Diğer hakem puanlaması değil. Biz dışarıdaki vatandaş bizi izleyen santimlerle değil, %0 arasında değerlendiriyoruz. Dünkü Atilla Karaoğlan performansını ise 75 olarak hem güzel yaptıklarını hem yanlış yaptıklarını değerlendirerek kendisine bir abisi olarak bundan sonra artık ikinci yarıda bu tip hakemlerin hata yapma şansı çok çok azalıyor. Çünkü ligin sonları yaklaştıkça, ki ilk yarının sonlarına yaklaşıyoruz. Ligin sonlarına yaklaşıldığı zaman bu çok daha fazla kendilerine dikkat lazım. Çok daha fazla konsantre olmaları lazım. Evet, ben bugün bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi haftalar, iyi çalışmalar diliyorum.
İyi akşamlar. Yarın yeniden yeni bir canlı yayınla görüşmek üzere futbol severler.